Herkese merhabalar arkadaşlar. Seyahat Akademisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gürcistan'da Batum'u gezeceğiz. Batum'daki Poseidon heykelindeyiz. Tiyatro meydanında yer alan bu heykel deniz tanrısı olarak bilinen Poseidon'u anmak için yapılmıştır. Ve Avrupa Meydanı'ndayız. Meydanın ortasında büyük bir fiskiyeli havuz vardır. Havuzun ortasında ise Gürcistan'ın Yunan mitolojisine olan bağlılığını gösteren Medea heykeli bulunur. Medea elinde altın posta tutan efsanevi bir kahramandır. Avrupa Meydanı çevresindeki binalar Avrupa şehirlerinin mimari tarzını yansıtır.
Ali ve Nino heykeli Gürcistan'ın en ilgi çekici ve romantik simgelerinden biridir. Bu heykel Azerbaycanlı yazar Kurban Said'in 1937 yılında yazdığı ünlü romanından esinlenmiştir. Roman, Müslüman bir Azeri olan Ali ile Hristiyan bir Gürcü olan Nino arasındaki aşkı anlatır. Alfabe Kulesi'ndeyiz. Gürcü alfabesinin 33 harfini temsil eden 130 metre yüksekliğinde bir yapıdır. Heykelin amacı Gürcü kültürünün ve dilinin zenginliğini ve çeşitliliğini vurgulamak, Batum'u bir kültür başkenti yapmaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.